Selamünaleyküm. 16. Cüz 1. Ders hafıza haritasına başlıyoruz. 16. cüzümüz. Çivimiz sütçü. 16. cüzün çivisi sütçü. Şöyle göstereyim. Kameranın yönünü değiştirdik bu defa, bakalım daha iyi olacak inşallah. Evet. Fatih Sultan Mehmet 20. 16. yüzyıl 20. sayfası olduğu için 320 mayonez. Şimdi mayonezi hazırlamak için evet bunu araştırdık. Nasıl yorumlayacağımızı da bulduk. Şimdi hikayeyi değiştiriyoruz. Mayonez hazırlayacağız. Yumurta beyazı lazım bize. Biz sütçümüz hani köyden geldiği için köy yumurtası istedik. Fakat Fatih Sultan Mehmet akşam yemeğinde mantı bekliyor. Biz bu mantının yoğurduna mayonez katacağız. Yeni bir lezzet bulmamız lazım sultan için. Başka yemek yok. Başka yemek de yapmadık. Yani mantıyı yapacağız, götüreceğiz. Sütçü yumurta getirmeyi unutmuş. Eyvah. Bakalım neler olacak. Şimdi oğlum bunu yaparken dedi ki yani anne, yani bu sultanın yumurta, sultan için hazırlanan yemeğin hani yumurtayı unutsa ne olur ki? Ama yemek sultana hazırlanıyor. Bir devletin sultanına. Şimdi yani Ahmet'e Mehmet'e yapılacak bir yemek değil bu. Değil mi? Bu çok kıymetli. Şimdi başlayalım. Bir de şimdi Fatih Sultan Mehmet'in yemeğinin mayonezi için gerekli olan yumurtayı adam unutmuş. Peki alemlerin sultanının göndermiş olduğu ayetler unutulursa ne olur? Kâle kezalike böylece etetke ayatuna fenesiteha, nasıl da unuttunuz ayetleri siz? Değil mi? Hani burada sayfa sonunda ne vardı? Şu ayeti de söyleyeyim. Ben burada yanlış yapmışım. Burası fela yezillu vela yeşka. Yani dalalete düşmezler, telaşe olmaz onlarda. Kimlerde? Hidayet olanlarda. Yani bu sayfanın dersine baktığınızda şurada bir hata yapmışız. Şimdi en son neydi bu sayfanın ayetinde? Gale Rabbi dedi ki lime haşerteni. Şurada ama olarak onları haşreder diyor ya.
Ve nehşeru ve nehşuruhu, onu haşreder. Yevmel kıyameti, kıyamet günü erma, ama olarak haşreder. Bunu Rabbi haşretti. Kale Rabbi, o da diyor ki Rabbim lime haşerteni, niye beni haşrettin erma, ama olarak. Ve kat kuntu basira, ben görüyor idim diyor ya burada sayfa sonunda. Evet, şuradaki hatamızı da düzelttik. Evet, şimdi niye ama olarak? Kale kezalike, de ki onlar işte kezalik böyle oldu. Etetke, sana okundu ayetler, ayetüne fenesitaha, sen nasıl da unuttun onu. Ne oldu? Ve kezalike yevme, işte bu şekilde bugün de sen ne oldun? Tunsa, unutuldun. Rabbin beni unutmuş olması kıyamette bir insanın başına gelebilecek en büyük felakettir. Yani ama olmak o kadar sıkıntı değil. Rabbin unutması. Ama neyin karşılığı? Ayetleri unuttuğumuzun karşılığı. Ve kezalike, işte böyle neczi, cezalandırırız men asrafe, ısraf edenleri. Velem yu'mim iklap min bi ayatine, iman etmeyen ayetlerine, Rabbinin ayetlerine iman etmeyenleri ve ısraf edenleri ne yaparız? İşte böyle cezalandırırız. Kalem bile isyan ediyor. Ve la azabu azab ve la azabul ahireti, ahiretin azabı eşeddü ve ebga, daha şiddetli ve kalıcıdır. Daimidir, sonsuzdur. Biz o kelimeyi çoğaltmayalım da direkt kendi kelimeyi alalım. Eşeddü ve ebga, şiddetli ve kalıcıdır dedi. Efelem yehdilehum kem ehlekna kablehum. Şimdi efelem işte böyle, bu efelemi nasıl öfelenip duruyorlar. Yehdi lehum, benzetme yaptık burada. Yehdi lehum, hidayet etmedi mi onları, kem ehlekna, helak olmuş, kablehum, ondan kendilerinden öncekilerin helak oluşu onları hidayete getirmedi mi? Minel kuruni, karınlardan, daha önceki karınlardan helak olmuş kavimler diyor. Yani onlar bunların hidayet olmasına sebep olmadı. Yemşûne, yaşıyorlar. Fi mesakinihim, onların meskenlerinde yaşıyorlar. Değil mi?
Onların meskenlerinde yaşıyorlar. İnne fî zâlike, işte böyle la ayatil li ulin nuha. Hidayet sahibi olanlara, akıl sahibi olanlara işte bunlar birer ayettir. O helak olan kavimler, daha önceki karınlardan helak olan kavimler nedir? Birer ayettir. Hidayet sahibi, akıl sahibi olanlara, ulu akıl sahibi olanlara. Velev ki la velevla velev ki olmasaydı kelimetun sebekat, sabit bir kelimesi mi rabbike, Rabbinin sabit bir kelimesi olmasa idi. Lekane lizame, rezillik onları hemen bulacaktı. Beklemeden. Ve onlara ne verildi? Ve ecelüm müsemme. Ecel. Hani ecel bize ölüm gibi geliyor da ecel verilen mühlet. O ecel verilmişti. O bekleniyor. Yoksa diyor nedir? Onlar hemen o rezilliği hemen bulacaklardı. Sabit bir kelimesi var Rabbinin. Şimdi burası birinci bölüm. Evet. Fesbir, sabret, emir geldi. Ala ma tekulune, onların dediklerine sabret. Yürü. Ve sebbih, sabret demek otur bekle demek değildir. Sabret ama devam et. Onların dediklerine devam et. Nasıl? Ve sebbih, tesbih et. Bihamdi rabbike, hamd ile Rabbini tesbih et. Ne zaman? Kable dulu'i şemse ve kable gurubihe. Kable dulu'i, doğmadan güneş ve kable gurubihe, batmadan önce. Doğmadan önce, önce doğmadan güneş, önce batmadan. O batmadan. Ha geldi çünkü. Ve min ana illeyli, gecenin bir kısmında. Ve min ana illeyli. Fesebbih, hamd et. Ve diyor, burayı da illeyli fesebbih.
Ve edrafen nehari, nahar, günüz, günün etrafında gibi. Ve edrafen nehari, benzetme yaptık burada da, etrafında neharın. Lealleke, belki terza, razı olunursun, razı edilirsin, belki razı olursun. Terza. Hani Rabbin razılığı değil, bizim kendi razılığımız. İnşallah doğru yorumladık. Vela <clears throat> temüddenne ayneyke. Temas etmesin senin aynaların. Ayneykene senin gözlerin. Temas etmesin. La geldi. Temas etmesin. Kaymasın senin gözlerin. Neye? İlâ mâ metta'nâ bihi ezvâcen minhum. Onların çift çift olan metalarına, dünya metalarına, dünya kazançlarına senin aynaların temas etmesin. Bu nedir? Minhum, onların neyi? Zahratel hayati dünya. Dünya hayatının süsü. Gözlerin temas etmesin. Lineftinahum fi linef. Bu onlar için nedir? İmtihandır. Birer fitnedir. Onlara sen kayma. Biz onu onlara verdik. Bir, iyice başlarını belaya soksunlar. Ve rizku, rızkı Rabbike, Rabbinin hayru ve ebga. Ebga burada da vardı biraz önce. Ebga kelimesini işaretliyoruz. Burada bir ebga daha var. Buradaki ebga ne? Şiddetli ve kalıcı olan cehennemin azabı. Buradaki kalıcı olan Rabbinin sana verdiği rızık. Bak gönlü nasıl ikna ediyor. Ve rizku Rabbike, Rabbinin verdiği rızık hayru ve ebqa, hayırlı ve daha kalıcıdır. Çok güzel bir şey. Ve'mur, emret. Ehleke, ehline, bis salati, namazı. Değil mi? Ehline emret. Vastabir, sabret, aleyha, ona. Şimdi sen sabretmiyorsan, yani namazı sen kılmıyorsan, ehline, oğluna, kızına nasıl emredeceksin namaz kıl diye? Demeyecekler mi sen niye kılmıyorsun? Değil mi? Vastabir aleyha, ona sen sabret. Sen de sabret. La nes'elüke, sorulmayacak senden, ke senden sorulmayacak. Ne sorulmayacak? Rizka, rızık senden sorulmayacak. Rızkın derdine düşme. Nahnu, biz, nerzukuk, rızkını veriyoruz. Vel akibetü littakva. Akibet takva sahiplerinindir dedik. Burada ikinci bölüm olarak ayırdık.
Evet, Rabbim devamını inşallah nasip etsin. Ve kalu levla ye'tina <coughs> ve kalu levla keşke, velev keşke, ye'tina bi ayati min rabbih derlerdi ki diyor Rabbim keşke bir ayet gönderseydi. Evelem ye'tihim yetişseydi beyinetü beyanı ma fi suhufi, ha estağfirullah. Velev evelem te'tihim onlara okunmadı mı beyinetüm beyanlar açık bir şekilde ma fi suhufil ula kıymetli o sayfalar onlara okunmamış mıydı? Beyan olarak açık açık okunmamış mıydı? Velev enne ehlekne helak etseydik hüm onları bi azabim bir azab ile min kablihi daha önce, yani bu beyanlar ve ayetler gelmeden önce onları helak etmiş olsa idik ne diyeceklerdi? Leqalu derlerdi ki Rabbena levla keşke erselte risaletini ileyna bize rasulen bir rasul ile risaletini Resulün ile bize gönderse idin. Eğer ki göndermemiş olsaydı. La fenettebi'a tabi olsaydık. Bi ayatike ayetlerine min kablihi önce en nezille zilletten önce ve nehza ve nehza doğru okumuşuz. Ve nehza rezillikten önce, bu zilletten önce, bu rezillikten önce hani öyle diyeceklerdi. Derlerdi. Rabbena risaletini bize Resulünle tabi Resulüne gönder, bize gönderseydin tabi olurduk ayetlerine önceden, zilletten ve rezillikten önce diyor. Hani biz gönderdik, onlara okunmamış mıydı? Okunmuştu. Eğer ya öyle olmuş olsaydı helak ettiklerimiz bize öyle diyeceklerdi. Kul küllüm müterabbisun bekleyin feterabbesu bekliyorum. Onlara de, bunu de. Bekleyin, bekliyorum. Fesete'alemune Men esraf men eshabus siradis seviyyi ve menihteda. Şimdi ne dedi? Fesete'alemune, öğreneceksiniz. Size fısıldanacak, bileceksiniz. Men ashabı, ashabını, neyin ashabını? Bu sıradi, doğru yolun, sıradi seviyyi, doğru yolun seviyeli yolcularını ve neyi öğreneceksiniz? Ve mines ve menihteda, hidayette olanları öğreneceksiniz. Sadakallahul azim. 16. Cüzün 1. dersinin hafıza haritasını yapmış bulunuyoruz. Burada amaç bu dersleri en kaliteli şekilde menfaatlenilecek, yani bu dersleri takip edenlerin menfaatine olacak şekilde planlayıp programlamaya çalışıyorum. Sizden de yorum ve eleştiri bekliyorum. Ki sizden alacağımız yorumlara ve eleştirilere göre eğer ki olmayan, yanlış yaptığımız, eksik bıraktığımız bir şeyler varsa onları tamama erdirelim. Rabbim hem bizim hem de sizin yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.